Arkadaşlar, Renkli Bloklar T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir dünyaya adım atıyoruz. Yepyeni karakterler, rengarenk evler ve bolca eğlenceyle karşınızdayız. Artık kanalımızda Toca Life ile süper eğlenceli videolar çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Öncelikle karakter oluşturmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir kız karakter istiyorum. Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Kollarından başlayalım, ellerinden başlayalım değil mi? Hemen diğer elini de yapalım. Şimdi ise saçını. Saçına başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım uzun ve düz bir saç var mı? Bakalım, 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 bakalım.
Nope.
Evet, burada çok çeşitli saç stilleri var. Bunu se- yok, bunu seçmeyeceğiz. Bakalım. Evet. Çılgın ve renkli bir karakter olmasını istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şu, şu olabilir. Şu olsun, şu olsun, şu olsun. Evet, bu olsun arkadaşlar. Bunu beğendim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. O erkek saçı sanki. Ben şimdi hemen, evet. Bu saçımızı seçiyoruz. Harika bir saç yaptık. Şimdi ise rengini seçelim. Sizce bence sarı olsun. Evet. Şimdi şöyle olmaz. Şöyle olmaz. Şöyle. Ben saçımızı böyle yapalım arkadaşlar. Harika oldu. Hemen gözlerimizi seçiyoruz. Mükemmel. Ağzımızı. Evet, çok renkli bir karakter ve güler yüzü olsun. Evet, bu olabilir. Bakalım şuna. Bu olmaz, bu büyük geldi. Evet, şu en güzeli bu. Şimdi ise hemen kıyafetini seçiyoruz. Güzel bir elbise seçelim bence kızımıza. Evet, mükemmel oldu arkadaşlar. Harika bir karakter oldu. Şimdi ise karakterimizin evini yapacağız arkadaşlar. Karakterimizin adını Lerin koyduk. Lerin, karakterimizin adı Lerin. Evet arkadaşlar. Şimdi evimiz için bir yer arayalım bakalım arkadaşlar. Nasıl bir yer? Evet, harika. Suyun üzerinde bir yer buldum arkadaşlar. Burayı inşa etmek istiyorum evime. Hemen seçiyorum arkadaşlar. Evimiz, evimizi kendimiz dekore edelim arkadaşlar. Değil mi? Hemen evimiz kurulumuna başlıyor. Bakalım nasıl bir dekore edeceğiz? Nasıl dizayn edeceğiz? Hemen evimizin içine girelim. Evimiz küçük minik bir ev. Harika.
Evet. Şimdi ilk önce evimizin duvarlarını boyamak istiyorum arkadaşlar ben. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben hemen, evet bakalım renkli bir yer, renkli bir duvar, evet şu olabilir. Evet, bulutlar içinde harika bir oda oldu. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ise hemen yerimize bakalım. Harika. Çok beğendim. Şimdi bakalım. Burası, yani burayı da böyle boyayalım hemen arkadaşlar. Bu da güzel oldu. Şurada tuvaletimiz çiçekli olsun. Çiçekli tuvaleti seviyorum. Şimdi hemen tuvaletin yerlerini de halledeyim. Harika. Şimdi bu renk, evet mükemmel. Şimdi ise bu odamızı da bu renk yapalım. Ve duvarımızı duvarımızı seçelim hemen. Bir dakika. Hemen duvarımızı seçelim arkadaşlar. Evet, bu da bu renk olsun. Hayır, bu güzel oldu. Kalpli olsun arkadaşlar. Kalpli. Kalpli ben daha çok sevdim. Şimdi ise hemen odamızı düzenlemeye başlıyoruz. İlk önce odamız biraz küçük. Bence şu yatağımızı hemen şuraya yerleştirelim. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mükemmel oldu. Daha sonra dolabımızı hemen yatağımızın karşısına alalım. Evet, şöyle biraz daha tüye doğru yerleştirelim ki pay kalsın bize. Hemen çok arkadaşlar. Hemen aynı şuraya işte aynalarımız olmazsa olmazımız arkadaşlar. Evlerde. Evet, bir de halı koymayı düşünüyorum. Halımız da kalpli olsun. Hemen şuraya şöyle böyle şöyle yatağımızın dibine. Çünkü hemen yere basmayalım. Uyandığımızda yere basarsak ayaklarımız üşüp hasta olabiliriz. Değil mi? Perdemizi de hemen şuraya takalım ki kimse evimizi görmesin. Şöyle çok harika bir şekilde oldu arkadaşlar, değil mi? Şimdi hemen diğer odamıza geçiyoruz. Bakalım bu odayı ne yapalım? Oturma odası yapalım mı? Müzik odası yapalım arkadaşlar. Müzik odamızı yapıyoruz hemen. Evet. Şimdi koltuk takımımızı koyalım. Bence bay bir dakika. Kırmızı, kırmızı gayet iyi oldu. Şimdi hemen ışığı, ışığımızı da koyalım. Şuraya. Pardon.
Evet, bu süsümüzü de hemen şuraya koyalım. Harika. Şimdi ise neye geçelim? Çiçek. Çiçeğimizi nereye koyalım? Bence pencerenin kenarında. Yok, şuraya koyalım ki ışık görsün değil mi? Harika bir çiçek koyduk. Şimdi evet. Yok, istemedim. Bu ışığı takalım. Bu ışıklarımızı takalım. Evet. Şuraya. Oldu arkadaşlar bu da. Tamam, bu adamı da muhteşem bir şekilde dizayn ettiğimizi düşünüyorum. Hemen diğer bakalım nereye geçiyoruz ama mutfağımıza. Hemen mutfağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi hemen başlıyoruz mutfağımıza. Buzdolabımız buraya zaten yerleşmiş. Atalım şöyle. Hemen masamızı, masamızı kalpli olsun masamız da ya. Ben de kalp istiyorum. Hemen atalım. Masamız da böyle olsun. Harika. Şimdi güzel bir evet burası tamam. Şimdi satalım. Bıçak koymak için bir yer yapalım değil mi arkadaşlar? Şuraya. Ay düştü yere. Takamadım. Nasıl takacağız bunu? Şimdi takmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Yere atmayalım. Bakalım. Şöyle biraz çekelim arkadaşlar. Masamızı koyduk. Abajur. Masaj koltuğu. Tekerlekli sandalye mi masaj koltuğu yap. Tekerlekli sandalyeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Evet, ben de bu arada yeni başladığım için oyuna bazen böyle değişik şeyler yapabiliyorum. Hemen tuvaletimizi dizayn edelim değil mi? Tuvaletimize geçelim bakalım. Hemen başlıyoruz tuvaletimizi dizayn etmeye. Evet, şuraya koyalım mı? Banyomuz burası. Güzel oldu mu sizce? Çok merak ediyorum. Evet. Hemen klozetimiz. Ay, bu gayet. Evet, lavabomuz da harika. Bir daha lavabo koymaya gerek yok arkadaşlar diye düşünüyorum. Hemen süpürgemizi koyalım şuraya da. Fırçamızı şuraya hemen. Süpürgemizi de şuraya. Evet. Ondan sonra deterjanlarımızı da dökelim. Birazcık da tuvaletimizi temizleyelim arkadaşlar. Hemen şöyle harika bir şekilde evimizi silelim. Buralara da deterjan döküyorum. Siliyorum güzelce arkadaşlar. Harika bir şekildesiniz. Odamızı da temizleyelim. Ay, burada kaşığımız düşmüş. Kaşığımızı hemen çöpümüze atıyoruz. Şimdi odamızı iyice bir temizliyoruz.
Mükemmel bir şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Evet. Gel be. Hazır arkadaşlar. Ünlüyü çağıralım mı hep birlikte? Hemen bunları çok güzel evimi dizayn ederken artık sizlerle bundan sonra beraber olacağım. Ama şimdi kısa bir ara vermek istiyorum arkadaşlar. Benim uyku vaktim, temizlik yaptım, evimi dizayn ettim. Şimdi sadece uyumak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.